Hoş geldiniz kamçılar. Biz siz geçen iki hafta çok mu uzundu? Beni özlediniz mi hanımlar? Boş versene. Üç hafta bile gelmesen olurdun. Hiç sene saldırısı olmadı. Ee güzel. Sessiz bir yol öyle sere, herhalde, değil mi? Sen süper bilgisayardan çıkıp internete bağlanabilmenin bir yolunu bulduğundan beri hiçbir haber alamadık. Hiç haber olmaması iyi demektir Zene değil de mi? Geliyor Gözümün önünde olduğu sürece güvenirim. Bu yüzden süper tarayıcıyı tekrar programladım. Artık hain kurdun nerede saklandığını bileceğiz. Bu harika Einstein ama bize ne faydası olacak? Daha ilk olarak interneti nasıl kullanmayı planladığını bulmaya çalışabiliriz. Süper ve sonra peşinden bizi gönderirsin. Böylece biraz kafa kırarız. Aşağı yukarı ama bekle. Sizi internete sokmak o kadar kolay değil. Bu yüzden önce ne dolap çeviriyormuş onu anlayalım. İşte başlıyoruz. <laughs> Evet. Öğle yemeğinden önce ders programımızı almalıyız. Hadi gidelim. orik bir saniye dur. Biliyorsun yaz boyunca birçok şeyi düşündüm ve sana söylemem gereken önemli bir şey var. E söyle, dinliyorum. Hey, hadi. Tamam, geliyorum. Sonra söylerim, tamam mı? Önemli bir şey mi söyleyecekmiş? Ne gibi? Hiçbir fikrim yok. Belki de senin ona evlenme teklif etmeni istiyordur. Evet tabii. Ben de senden ne diyemem olmanı isteyecektim. Cumartesi sabahı dersimiz yok. Bu da demektir ki cuma gecesi. Sinemaya gidebilir miyiz? Boş versene. Ben sinemaya gidebilirim demek oluyor. Merhaba Uri. Biliyorsun yine aynı sınıftayız. Harika değil mi? Evet. Harika. Harika. En kötü kabusumuzsa o zaman haklısın. Aynı sınıfta olmamız gerçekten harika. Çok komik. İncin gül o keyfini çıkar. İçinde kalmasın. Çünkü birkaç saniye sonra ağlamaya başlayacaksın. Oh Evet. Çok yakında görüşürüz Oğut. Şunu gördünüz mü? Hey niye üzgünsünüz? Bizimle aynı sınıfta değilsin. Değil miyim? Ee? Zena saldırırsa onsuz ne yapacağız? Yumu yüzünden zaten karışıktı. Şimdi işleri ayarlamamız imkansız olacak. Ayrıca sizden kopya çekmeyeceğim. Notlarım gerçekten yerlerde sürünecek. Eh, yapılacak tek bir şey var. Öyle mi? Neymiş o? Hı? Müdüre gitmek. O müdüre giderken biz de yemeğe gidelim. Ne Bekle. Bana söylemek istediğin şey neydi? E söylemek istediğim şey ben... Hey mi? Yomi. Hı. Seni yine gördüğüme çok sevindim. Tatili nasıl geçti? En sonra söylerim olur mu? Hmm. Onu gerçekten görmek zorundayım hanımefendi. Ölüm kalım meselesi. Üzgünüm Bay Delmaz. Bu sabah hiçbir öğrenciyi kabul etmiyor. Burada öğrenci olarak değil... ...arkadaşı olarak bulunuyorum. Arkadaşım mı? evet. Yani sizin bir arkadaş olarak çok ciddi bir şeyler oluyor ve benim müdürle erkek erkeğe görüşmem gerekiyor. Peki bir bakalım. Kusura bakmayın efendim. O Delarobia ısrarla sizinle evet. görüşmek istiyor. Böyle. <laughs> Necim bu sene basketbol takımı evet. kurmak istiyor. Önceden de oynuyormuş zaten. Ama, Ama ...kanışmamayı tercih eder. <laughs> <laughs> Bana ne söylemek istiyordun? Merhaba. Aa, Hiroki ne istiyorsun? Merhaba diyeyim dedim. Beni tanıştırmayacak mısın? Hayır. Sakin ol kardeş. Seni yeni arkadaşım Cani ile tanıştıracaktım. Bak Hiroki artık ortaokulda olman... peşme takılabileceğin anlamına gelmiyor. Anladın mı kardeş? <laughs> Bana iyi davran yoksa eve geç geldiğinde... ...seni ispiyonlarım. <laughs> Ser ser şey. Kız kardeşin gerçekten çok güzel. Sen aklını kaçırmışsın. Görünüşe göre benim Elizabeth'imin bir sorunu var. Şey efendim, bu seni aynı sınıfta olmadığımızı öğrenince neredeyse çıldırdı. Hmm. Hmm. Anlıyorum. Galiba onu ikna etmeliyim. Bu konuda elimden fazla bir şey gelmiyor oysa. Size karşı çıktığım için üzgünüm efendim. Ama tek yapmanız gereken bizi aynı sınıfa koymak. Tatap, sorun çözüldü. Hmm. İmkânı yok, sınıfların içeriğini değiştirmek çok karışık ve ayrıca Bay Morales Stern... ...Berpoe ve senin ayrılmanızı istediğini çok açıkça belirtti değil mi? Kim mi ama neden? Hiçbir fikrim yok, neden kendisine sormuyorsun? Müthiş! Süper tanıyıcı Zena'nın yerini belirledi. Fabrika'ya gidiyorum. Daha fazlasını öğrenmeliyim. Bekle, ben de seninle geliyorum. Şey, söylemek istediğim şey, peki geçen sene boyunca biliyorsun ki ben <laughs> Ben daha şimdi geldim ve sen gidiyor musun? Evet. Nasıl olur? Evet. <laughs> girebilir miyim? zamanki gibi ona ihtiyaç olduğunda etrafta yoktur. Oh. Hmm. Oldukça güzel bir resimcim. E, tamam. Bizi burada kimse rahatsız edemez. Devam et. Dinliyorum. Şey. Bence ikimiz de sürekli daireler çizip duruyoruz. Öyle mi yapıyoruz? Bir gün birlikteyiz ve ertesi gün değiliz. Bir gün sen kıskançsın, ertesi gün ben. Ve işte bu yüzden ilişkimizi açıklığa kavuşturmalıyız sorun nedir Jeremy? Misafirimiz var. Zena bölge beşe tonlarca canavar göndermiş. Muhtemelen onu bulduğumuz için kızmıştır. Şey olabilir. Ama o zaman bütün kuvvetleriyle ne yapmayı düşünüyor? Ben tarayıcı odasına gidiyorum. Tamam. Ben de diğerlerini uyarayım. Sadece arkadaşız o kadar da ne demek ha? Açık değil mi? Ha. Evet, tamam. Arkadaşız o kadar. Çok iyi. Harika. E, Jeremy. Aa tamam. Çok güzel. Harika. E, hayır, geliyoruz. Evet, tamam. Jim Morales, Disco film giriş. Hı? ha! <laughs> bingo! konuşmamayı tercih ettiğinizi anlıyorum Bay Morales. Beden öğretmenimiz dans pistlerine adını yazdırmış. Biz de bunu küçük bir CD'ye yazdıracağız. <laughs> evet. Hemen geliyorum. Aa Jim işte görmek istediğim insan. Ha gerçekten mi? Niçin ha? Disko hakkında. Öyle mi? Ha ben diskoya bayılırım. <laughs> Eskiden çok iyi dans ederdim evlat. Bunu görebiliyorum. Mükemmel. Sanırım Disco'nun Kralı Paco filmini biliyorsundur. Oh. <laughs> aa, aa, hayır hiç duymadım. Aa, öyle mi? Hmm. Muhteşem bir film. Onu Gustav Şardan Film Kulübü'ne ekleyecektim. Aa. Ee, o adamın oh. bir film kulübünde o filmi göstereceğini sandım. <laughs> oh, filmi gördün mü <laughs> yani? Aa. Evet. Hayır. Ben yani bu konuda konuşmamayı tercih ederim. Tabii sorun değil. Biliyorsun film kulübüne merak saldım. Çünkü aynı sınıfta arkadaşlarım olmadan yalnızlık çekiyorum. Nereye? Hmm. Varmak istediğimi anlayabiliyor musun? Hey, onu hemen bana ver. <gülüyor> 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 Merhaba çocuklar. Sorun nedir? Bir sorun mu var? Hayır. Her şey yolunda. Çok iyi arkadaşız. <laughs> Harika. Bu beni rahatlattı. Tarayıcılara gidin. Aile de çoktan gitti bile. <laughs> Az sonunda. Herkes seni bekliyor. Oldu aktar. Odun sarı. Sanal hale getir. İşte başlıyoruz. Nerede kaldın? Sanırım sınıfa dönmenin bir yolunu buldum. Buldun mu? Nasıl? Kolay. Cime şantaj yapmaya karar verdim. Cime şantaj yapmak mı? Ama neyle? Kendisinin bu konuda konuşmamayı ve diğerlerinin de konuşmamasını tercih ettiği bir sırrı biliyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bence şantaj berbat bir şey. Ho! Sen ne zamandan beri böyle züppeleştin? Önemli olan sonuçlardır. Araçlar değil. Hay Öyle hay değil hay mi? <laughs> tamam. Desteğinize teşekkür ederim. Eminim sınıfta bensiz daha mutlu olursunuz. Tamam <laughs> Jeremy bölgenin sınırındayız Harika Şimdi pozisyonlarınızı alın ve ben de spiyo kodunu giriyorum <laughs> Nerede bu canavarlar? Bak sen. Hepsi ayağımızın altındaki bir odadalar. Orayı daha önce hiç görmemiştim. Daha oraya hiç gitmedik. Ama orada ne işleri var? Ben nereden bileyim? Orada olanlar sizlersiniz. Dinleyin. Konuşacağınızda odaya doğru gidin çocuklar. Buradan odaya girebilir miyiz? Hayır. Erişim gök beden. Acele edin. <Gülüyor> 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 What? çok kötü oyun çıkarıyorsun ha. Bu konuyu kapat olur mu? Onunla konuştun mu? Bu konuyu kapat olur mu? Jeremy asansördeyiz. Bu güzel. O gizemli odada giderek daha fazla canavar oluyor. İçimde kötü bir his var. Oradayız Jeremy. Canavar kafası kırmak için şimdi nereye gidiyoruz? Bu benim güney kutbuna doğru yönelim. Odaya oradan gelebilirsiniz. Araçlar Jeremy. Geliyor. Hey belki burası Zera'nın yıllık canavarlar balosunu yaptığı yerdir. Çünkü şimdiye kadar hiç balosunu görmedik. Doğru. Ama oraya bak. iyi oyun derim. Doğruyu söyle adamım. Onu haklayan bendim. Ha? öyle mi? Birbirimizle rekabet etmenin sırası değil. Kapı oradayım. <laughs> eh. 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 oldukça öyle değil mi? Harika, içeri girin. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz? Yumi ve Ayli de çoktan geçide girdiler bile. Evet bunu biliyoruz. O evet. en kötü oyununu çıkarmıyor olsaydı çoktan orada olurdu. Şu canavar bir saniyeliğine uçmayı bıraksa. Tamam durumu anlıyorum. Size biraz daha lazer oklarından yolluyorum. Oh! Şimdi ne kadar zormuşsun göreceğiz. Tam bir çatlak. Tam tedariklisiniz. Süper. <laughs> fena değil. O ve Ulrich tüneldeler. Sonunda. Şimdi mekanizmayı yanıltıp gidebiliriz. Merhaba. Nasılsınız bayanlar? Biraz sabırsız. Hı <laughs> hı. topa benzeyen şeye ateş ediyorlar. Zena yok olmasını istiyorsa önemli olmalı. Tamam. O zaman yaratıkların işini bitiriyoruz. Tamam devam edin. Ben o küre hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışacağım. Það er sískjur eða? işimi sağlıyor. Eğer canavarlar onu yok ederse Lyoka için oyun biter. Hem de sonsuza kadar. Acele edin. Kürenin sadece iki koruyucu tabakası var ve ilki şimdi patladı arkadaşlar. çocuklar gibi o da savaşabilir. Çeremi şuna bak. Oh hayır. Sanal alemden koptu. Ya Yani demek istedin? Bu doğru. Ay inanamıyorum neler oluyor. Hadi. Hadi acele edin. Hadi. farkında mısın? Birisi bana ne olduğunu anlatabilir mi? Şey görünüşe göre Alita tüm can puanlarını kaybetse de sonsuza dek yok olmayacak. Öyle mi? Nasıl oluyor? Tabii ki. Bunu daha önce düşünmemekle aptallık etmişim. İnsan hafızasını kazandığından beri aynı bizim gibisin. Şimdi seni geri getirmek için dünya koduna gerek yok anladın mı? Zeno onu internette bulmayalım diye Liyako'yu yok etmeye kararlı olduğu için bu bize çok yardımcı olacak. Bu harika Alita. Şu andan itibaren tam bir Liyako savaşçısısın. Hı? Sadece arkadaşız. O kadar mı? Evet. Peki sen ne dedin? Tamam, harika dedim. Tamam, harika mı? Sizin neyiniz var çocuklar? İkinizi asla anlamayacağım. Nereye gidiyorsun? Cimi görmeye. Ha öyle mi? Dikkatli ol dostum. Kötü davranış geri tepebilir. Ah. Hey, sana haberlerim var. Eğer buraya bana şantaj yapmaya geldiysen tekrar düşünsen çok iyi edersin. Gözlerimi kapatabileceğini sanan her kimse çok şaşıracak. İşte! Şantaj yapmak hiç tarzım değil. Çok üzgünüm Jim. Hmm. O, yani bunu sadece arkadaşlarınla olmak için mi yaptın? Eh! Yatılı okul yeterince zor. Hele arkadaşların olmazsa. Bakalım sana yardım etmek için ne yapabilirim. Gerçekten mi? Tamam. Teşekkür ederim Jim. Gerçek bir dostsun. Şey. Ne de olsa ben de bir zamanlar gençtim. Gerçekten mi? Nasıldın merak ediyorum. Kıvırcık sarı saçlarım vardı ve... Hmm, ve bundan bahsetmemeyi tercih ederim. Şimdi git buradan hadi. <laughs>